Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar çok efsane bir seriye başlıyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımı bildirimi şu anda size sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir yerden hemen gelecektir. Anam göstermeyecektim ya arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her taraf böyle yuvarlak dünyalarla kaplandı. Bu dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Gerçekten çok efsane bir şey olacağını düşünüyorum. Burada bir tane portalımız var ve ayrıyetten ben bir tane böyle yeşil bir adada spawn oldum. Etrafımızı keşfedeceğiz. Burada yaşamaya çalışacağız. Bakalım ne kadar ileri doğru gideceğiz. Aha, like ve yorum anlaşması vallahi geliyor. Arkadaşlar eğer ben bu yumurtadan bir tane civciv çıkartırsam bu videoya çok güzel bir like atıyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz ve bir tane de arkadaşlar yorum atıyorsunuz. Ben ise hemen kalp atıyorum. üç, iki, bir, aldım. Ya çıkmadı ya. Ya arkadaşlar bakın yeni seri olduğu için bu videoya like atmanız zorunda. <laughs> Neyse, like ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi ben hemen ağacımı yumruklayayım. Gerçekten gezilmesi acayip şekilde fazla cana dünyamız var. Ve ayrıyetten bütün dünyaları gezeceğiz. Mesela diyelim ki elmas dünyası bulduk. Sınırsız elmasımız var. Gerçekten inanılmaz şekilde elmasımız var. Bu dünya sadece topraktan oluşuyor. Etrafa vesaire gitmek istiyorum. İlk önce kendime bir crafting table'dan arkadaşlar bir tane kürek yapacağım. Abi neden ilk başta kürek yapıyorsun diyenler olabilir. Çünkü arkadaşlar mesela biz burada hiçbir şekilde görmüş olduğunuz gibi taş bulamayacağız. Bulamayacağımız için kürek bizim için daha da iyi olur. Ayrıyetten ben şöyle etrafa birkaç tane daha ağaç ekeyim. Şimdi bizim bu yukarı tarafa doğru gitmemiz birazcık daha iyi olur. Aha orada et var. Sakın kaybolma. Bir yere gitme. Vallahi o eti yiyeceğim. O eti yiyeceğim. Bir dakika. İlk önce kendime bir tane kürek yapıyorum. Buradan birazcık toprak alacağız. Alabildiğimiz kadar alalım arkadaşlar. Kendimize bir merdiven yapacağız. Gerçekten bu seri çok efsane olacak. Yani like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bana da fikirlerinizi sunarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok fazla inmeyelim. Çok fazla inmeyelim. Dünyada aşağıya düşebiliriz. Et hala orada mı? Vallahi orada. Bir dakika, nasıl gidebilirim? Bir yukarı, sonrasında bir tane daha yukarı. Tamam, böyle merdiven yapacağız. İnşallah bu görmüş olduğunuz tavuklar peşimizden gelmez ve ayrıyetten kendime bir tane tarla yapmayı düşünüyorum. Şimdi ben yukarı doğru bir çıkayım. İnşallah bu portalda güzel bir eşya buluruz kendimize. Ben buradan aa, erişemiyorum ya. Bir dakika. Bir dakika. Birazcık daha toprak almam gerekecek. Shader açamadım. Nedeni ise şu arkadaşlar. Shader açtığımda bu dünyaların hepsi kapkaranlık gözüküyor. Nedenini çözemedim ama shader'sız da güzel duruyor arkadaşlar. Hem daha da fazla böyle çank açabiliyorum. Her tarafı görürüz. Vallahi her tarafı görürüz. İnşallah buraya erişebilirim. Tamam. Burada zaten hazır bir tane merdivenimiz var. Hemen şuradan bir yukarı doğru bir gidelim. Allah dur bir dakika. <laughs> Çıkamıyorum. Et gidecek. Et gidecek. Tamam. Bir tane şurayı merdiven. Nerede bu? Anam et gitti ya. Bakayım. Harbiden et gitti ya. Arkadaşlar Allah yandım. Şimdi burada bir tane ospidyen var. Bir tane demir parçası var. Fire charger var. Ospidyen zaten görmüştük. Altın elma var. Evet. Şimdi bir dakika, bizim yemek sorunumuz var. Ee, biz bunu nasıl halledebiliriz? Ben burada ne güzel et bulmuştum ya. Aha şunu öldürsem nasıl olur? Vallahi seni bir öldürsem nasıl olur? İyi olur iyi. Bakalım. Sakın orada ölme. Dur bekle. Bekle, sakin ol. Ben seni kurtaracağım. Sakın sakın orada ölme. Dur bekle. Heh, bir tane daha. Tamam. Şimdilik bunun bir tane etiyle idare edebiliriz. Şimdi aşağıya doğru. Merhaba.
Ya bunların ne işi var burada? Ne alaka ya? Bir anda spawn olmuşlar arkadaşlar. Dur bakalım, dur bakalım. Ben bunu aşağıya doğru atar mıyım? Bence atarım. Aha attım. <laughs> Düştü gitti. Aşağısı da su arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada iskeletler var. Hadi hop hop. Hadi bakalım. Hayır vurma. Git git. Gel gel. Tamam bunu attık. Dur sakın gelme, dur bir dakika. Yanıyorsun işte, yanıyorsun. <laughs> Tamam tamam. İnşallah. Allah! Lan tavuğuma vurdu. Tavuğuma vurdu bir de ya. Allah! Bunlar kavga etmeye başladı. Hadi dövüşün dövüşün dövüşün, ben sizi şey yapacağım. Heh, tamam dur bekle, senin de etin lazım. Ölme. Aşağıda sakın ölme. Ah. Tamam tamam, bunun eti lazım dedim de bir dakika, bunun eti çıkmıyor ki arkadaşlar. Bunun kemiği çıkıyor ya. Şimdi kendime bir tane tarla yapayım. Gerçekten çok zor. <laughs> Baksanıza her şeye, her tarafa eşyalarımız dağıldı. Şimdi benim bir tane crafting table yapmam lazım. Benim crafting table'ım nerede? Aa buradaymış. Kocaman crafting table var burada. Bir tane sandık yapalım. Şu ıvır zıvırları bırakalım. Ve ayrıyetten kendimize taş bulmamız lazım. Nasıl bulacağız onu ya? Vallahi bilmiyorum ki. Kendime bir tane balta yapayım. Tahtadan eşyalar <laughs> yapacağız. İlk önce ağaçları toplayalım. Sonrasında taşın olduğu yerlere yollar çekmemiz lazım. Acaba yukarıdaki dünyada var mıdır ya? Ve burası. Hangi? Aa burası da değil. Bir dakika. Taş yok. Aa taşı nasıl bulacağız? Bizim bir de aşağı inmemiz lazım değil mi? Şurası da çok güzel biliyor musunuz? Aslında orada da yaşayabiliriz. Ya neyse tamam. Şimdilik biz tahtadan eşyalarımızla idare edelim. Sonrasında arkadaşlar taştan eşyaları geçeriz. Ben bayağı fazla şekilde ağaç çekmek istiyorum buralara. Ama bize de bir tane taş lazım ya. Fırın yapacağız. Odun kömürü yapacağız. Ben şu tarafa doğru gideyim mi be? Ben şuradaki kar biyomuna gideceğim. Belki bir şey buluruz. Basamak yaptım kendime. Hem en azından bir yere yol çekmiş oluruz. Bir yerden başlamış oluruz. Aşağı tarafa <laughs> şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane arkadaşlar Enderman şeyi bırakmış. Blok bırakmış. Çok <laughs> enteresan. Aşağıda da böyle taşların olduğu bir yer var. Aslında ben oradan yukarı doğru çıkabileceğim bir yol bulursam oradaki taşları alırım. Doğal bir cobblestone generator'ımız var orada. Hmm, nasıl bir şey yapabiliriz ki? Neyse tamam, ben burayı bir keşfedeyim. Buralarda belki güzel şeyler vardır. Bir açıyormuşum arkadaşlar, şey ayı çıkıyormuş karşıma. Buz var burada. Ee, başka ne var? Hadi be güzel bir şey olsun ya, ne olur. Başka buzdan bir şey var mı? Evet <laughs> maalesef ki yokmuş. Şimdi o zaman burada inekler var. Sonrasında ben şu tarafa doğru gider miyim? Oraya doğru gidip kendimize merdiven yapabiliriz. Bence daha da mantıklı olur. Evet evet oraya doğru gidelim. Yani hiçbir şekilde bir yere gidemiyoruz ya. Bence en mantıklı yol bu görmüş olduğunuz şuradaki taşlı yol. Hatta orada belki daha da güzel şeyler bulabiliriz. Arka tarafında temple var. Temple'ın haline bakar mısınız? Yuvarlak dünya şeklinde temple var. O zaman ben yavaştan yolumu çekeyim. Aşağıda slime'ları görüyorum. Kurtlar var <laughs> ve ayrıyetten her türlü canavar karşımıza çıkabilir. Ben olabildiğince ağaç kıracağım bu bölümde. Gerçekten çok efsane, hoşuma gitti ya. İlk başta gördüm de birazcık tereddüt ettim. Acaba dedim bunda bir şeyler yapabilir miyiz? İçeri çıkar mı? Eğlenebilir miyim? Ben dedim var ya bunda çok efsane eğlenirim dedim. Vallahi direkt başladım arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Buradaki ağaçlar neden büyümedi? He? Neden büyümedi? Söyle. Evet arkadaşlar bu da bilmiyormuş. Neyse ben buraya tekrardan ağaçlarımı ekmek istiyorum. Ekebildiğimiz kadar ağaç ekelim. Sonrasında bizim tahtamız var mı? Bu kadar tahtamız var. O zaman ben normal toprak da alayım. Birazcık toprak toplayalım. Burayı birazcık böyle eriteceğiz. Yani burada yaşamayacağız arkadaşlar. Kendimize daha da güzel bir yer bulmalıyız.
Çünkü burası birazcık verimsiz gibi ya. Baksana her tarafa uzak bir yer olur mu ya? En kötü yerde spawn etti. Bari mesela diyelim ki dur bakalım nerede spawn etseydi daha güzel olurdu. Yani şu adada spawn edip veya da şu adada spawn edip sonrasında bizi buraya kadar götürmemize sağlayacak bir şeyler verseydi güzel olurdu ama. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Gerçekten her yer kötü de bak burası birazcık iyiymiş ya. Eşeğin olduğu yer var ya. Orası iyiymiş. Oradan direkt aşağı atlardık. Ama arkadaşlar ben pes etmiyorum. Hemen yolumu çekmeye devam edeceğim. yirmi bir tane oldu. yirmi üç tane oldu. Bu ağaçlardan niye hiçbir tanesi <laughs> büyümüyor? Ya bunları büyüteceğim ama şimdi bize su da lazım. Tarla yapacağım. Kemik tozu da lazım. O yüzden <laughs> arkadaşlar şimdilik bak kardeşim bir anda öyle çıkma ya. Ödümü koparttın ya. Şimdilik arkadaşlar şey yapacağız. Aa burada yemeğimiz var. Bir dakika ben bunu yeni gördüm. Tamam. Hop şunu aldım. Evet arkadaşlar sınırsız yemeğimiz oldu. Şimdi ben bunları ekeceğim. Ektikten sonra arkadaşlar sınırsız bir şekilde yemek yiyeceğiz. Artık bunlar burada büyüsün. Ben yolumu çekmeye devam edeyim. Gerçekten onu görmedim zannettiniz ama gerçekten de <laughs> görmedim. Vallahi görmedim. Şimdi bir dakika ben koşamıyorum artık. İnşallah canavarlar vesaire öldürmez beni. Çünkü baltam yeni yapıldı. Şu aşağıya da inebiliriz aslında ya. Ama indiğimizde de bize kazma lazım. Bence bence düz bir şekilde gidelim. Ben burayı bir merdiven <laughs> vesaire yaparım herhalde yani. Yapamazsam öldük galiba. Evet, ölmüş olabiliriz. Yani yapamazsak ölürüz arkadaşlar. Birazcık daha gidelim. Tamam yolu tamamladık sanki ya. Çok az bir şey kaldı. Orada bir sürü creeper var. Acayip şekilde fazlalar ve ben <laughs> arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben galiba öleceğim. Ya açlıktan <laughs> öleceğim galiba. Şurada yetişmiş mi? Acaba bir şey diyeceğim. Bu burada nasıl yetişti? Çok enteresan değil mi? Gerçekten çok enteresan. Şimdi ben ileri doğru gideceğim. Lütfen bana vurma. Hayır dur dur. Aa, tamam tamam. Ay. <laughs> Ölüyordum az daha. Ölüyordum. Ha, creeper git. Sakın. Yemeğimin orada patlama. Vallahi gebertirim seni. Dur bir dakika. Dur nasıl şey yapabiliriz? İleride patla. Hayır. Sandığın yanında hayatta patlama. Allah'ım öleceğim. Vallahi öleceğim. <laughs> Dur. Gel creeper gel. Gel gel seni aşağı atayım bir. Gel gel iki dakika gel bir şey diyeceğim. Sakın patlama. Oradan oraya nasıl atlayacağım? <laughs> Son anda. Son anda atladım. Ya creeper'lara bak ya. Yolda kırdılar <laughs> arkadaşlar. Şimdi bir dakika bizim yemeklerimiz güvende mi? Güvende. Ben buradan hemen birazcık daha odun alacağım. Açlıktan öleceğiz ya. Şimdi ben bu tavukları da kesmek istemiyorum. Çünkü tavuklar değerli. Ayrıyetten bizim geçim ve yemek kaynağımız olabilir. Allah! Ok atıyorlar. Bir yerden ok yedim. Nereden ok attı? Birisi ok attı. Şuradan mı? Vallahi bir yerden ok geldi. Yukarıdan mı attı? Bilmiyorum ki. Bir yerden ok geldi ama nereden geldi bilmiyorum. Bu yumurtaları kırdığımızda omlet falan yapılmıyor mu ya? Bir tane kendimize kazma yapalım. Kazma yaptıktan sonra arkadaşlar geri kalan odunla basamak yapıyorum. Ben öleceğim ya. Vallahi öleceğim ya. Şunlar da yetişmedi gitti. <laughs> Vallahi yetişmediler. Yemek de yemem lazım. O zaman şöyle yapalım. Ben aşağıya doğru bir yere atlayayım. Yani kesinlikle öleceğiz ve eşyalarımız gidecek. O zaman ben eşyaları sandığa bırakıyorum. Sandığa bıraktıktan sonra aşağı atlıyorum. İnşallah spawn point'im kaybolmaz. Şimdi bunları atalım. Bak biri bana ok atıyor. Kim o? Nereden atıyorsun sen? Baksanıza. Nereden attığını göremiyorum. Çok enteresan. Buradan mı atıyor? Bir şey diyeceğim. Hayalet bir tane iskeletimiz var galiba. Vallahi nereden attığını görmedim. Bak daha demin şuradan mı attı? Yo. Aa elma. Elma. Elma kalsın.
Ben buradan aşağıya doğru atlıyorum arkadaşlar izninizle. Şöyle şuradan. Anam! Havada vurdu ya. Havada vurdu bir de. Neyse tamam. Hilemizi de yaptığımıza göre. Şimdi ben basamaklarımı alıyorum. Birazcık da odun alacağım. Tekrardan basamak yapalım. Bunlardan merdiven yapacağız. Ayrıyetten bize birazcık daha tahta lazım. Tahta yerine ben crafting table'ımı alayım. İnşallah bak orada ölmem. <laughs> Eğer ölürsem. Arkadaşlar bizim hiçbir şekilde dönüş yolumuz yok. Yukarı doğru da çıkamayız. Çok yüksekte bunlar. Şimdi ben şuraya düzgün bir yol yapayım. İnşallah birisi gelip bana vurmaz. <laughs> Tamam, yolumuzu yapalım. <laughs> Bak şu an var ya çok tedirginim ya. Acayip şekilde tedirginim. Birisi arkamdan böyle ok atarsa ben suya düşerim ve yüzmek zorunda kalırım. Başka bir adadan başlamak zorunda kalırım. Orada iskelet var. İnşallah bize ateş etmez. Arkadaşlar her şeyi göze aldık. Bugün tahtadan eşyalardan kurtulacağız <laughs> ama ölmek de var bunun ucunda. Şimdi ben hızlı bir şekilde yolumu çekeyim. Bakalım ne kadar kaldı. Az bir şey kaldı. Ya aşağıya doğru direkt atlasam acaba ölür müyüm? Onu çok merak ediyorum ya. Eğer ölürsem nasıl olacak? Ben nasıl ineceğim ki? Benim kesinlikle orada bir şekilde hayatta kalmam lazım. İskeletler çok tehlikeli <laughs> bakıyor bana gerçekten. Şimdi buradan aşağı atlarsam benim bir sekiz kalbim falan gidecek. Merdiven yapmak için de çok geç olabilir. O zaman şöyle yapalım. Ben birazcık daha eşyalarımı güzelleştireyim. Şu ileri tarafta portal gördüm. Portala bakacağız da. Bir sürü yine canavar spawn olmuş. Kendimi nasıl koruyacağım bilmiyorum. Acıkmadım. İyi, güzel. Şimdi bu görmüş olduğunuz iskeletleri nasıl bir şekilde oradan uzaklaştıracağız. Ben kesin orada öleceğim. Benim eşyalarımı alırsalar birazcık daha sıkıntı olabilir. Dur bakalım. Ya ha, hayır. Nasıl vurdun? Şuna bak. Tamam, bu da öldü. Bir dakika. Bir dakika. Yemeğimiz falan var mı burada? Varmış. Şunu bir alalım. <gasps> Aşı sakın düşme. Tamam. Tamam. Yemeğimizi yiyoruz. Tamam mı? Bizim bir şekilde oradan kaçmamız lazım. Aha geldi yine. Geldi. Geldi yine geldi. Küçüğe bak. Gel bir tane vuralım. Dur. Git. Git. Yaktın işte. Yaktın. Suya da giremem. Öl. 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 Tamam. Ah, havuç çıktı. Uf, tamam, bu havucu yemeyeceğim. Bu havucu yemeyeceğim. Yetiştireceğim. Tamam, çok güzel. O zaman arkadaşlar hadi bakalım. Hop hop hop. Allah'ım, dönerek vuruyorlar. Hop tamam. Bir dakika bir dakika. Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Hayır. Hayır, sakın patlama dostum. Sakın patlama. Hadi bakalım, hadi bakalım, kavga edin. Aa, at şunu at. Tamam. Öleceğim. Hayır. Tamam, sıkıntı yok. Buradan kaçabiliriz. Buradan kaçabiliriz. İskeletler. Dur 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 iskelet. Sakın sandığımın yanında patlamayın. Sizi var ya gebertirim. Tamam. Hayır. Aa, tamam patladı. Patladı. Düzgün bir yer. Bak yine orayı mahvetmiş. Ya siz bir ölür müsünüz artık? Ne olur ya. Bak. Kazmam da gitti. Ya ben o kazmayı yapmak için çok uğraşmıştım ya. Arkadaşlar biz burayı nasıl halledeceğiz ya? <laughs> Vallahi baksanıza mahvettiler bizi. Neyse dur bir dakika, burayı halledeceğiz. Halledeceğiz de nasıl <laughs> halledeceğiz ya? Bütün eşyalarım da gitti, gördünüz mü? Ya bir, bir <laughs> kazma neden o tarafa doğru uçar bilmiyorum. Hop hop, iki tane yumurta kırdık. Hiçbir tane çıkmadı. Arkadaşlar bizim gerçekten çok büyük bir sorunumuz var. Şimdi ben kendime yeterince eşya aldım mı? Ben şu adaya taşınacağım ya. Taşınabilir miyiz acaba? Yani o adaya taşınırsam daha iyi olur. Bence o adaya taşınalım. Birkaç tane toprak alacağım. İnşallah oradan güzel bir şeyler yapabilirim. Ya en azından kendimi koruyacak kılıç vesaire yaparım. Birkaç tane toprak aldım. Hatta çoğu eşyamı almayayım ben.
Benim havucum nerede? Havucum nerede? Havucum nerede? Havucum mu? Havucum gitmiş. Havucum burada mı? Havucum burada, mantar var. Havucum nerede? Havucum nerede? Havucum galiba aşağı düştü. Bu altın elmayı da oradaki taşları almak için kullanacağım. Oraya da bir merdiven yapacağım. Aa, biz niye sol tarafa gitmiyoruz ki? Sol tarafta zaten taş biyomu var. Ben niye bu kadar uğraşıyorum? Ya var ya, yemin ederim yeni geldi aklıma. Arkadaşlar siz önceden fark etmiş olabilirsiniz ama ben yaşam <laughs> mücadelesi veriyorum. İnanılmaz şekilde zor. Baksanıza. Tamam, yeni bir ada. Çok güzel. Buraya bir merdiven hemen. Hop, merdiven bir, merdiven iki olmadı. Şuraya bir merdiven iki. Tamam. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Tamam, hadi bakalım. Yukarı doğru çıkmaya devam ediyoruz. Buraya artık yeni yerleşim yeri kuruyoruz. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi taşlarımız var. Artık arkadaşlar taştan eşyalar vesaire yapabiliriz. Hatta belki bir maden bulabiliriz bunun içinde. Eğer bulursak çok güzel olur. Ama bize zaten meşale lazım. Moblar çok fazla spawn oluyor biz gittiğimizde. En azından arkadaşlar meşaleyi bu şekilde temin edeceğiz. Yani odun kömürü yapacağız. Bakalım. Merhabalar. Kimse var mı? Yok. O zaman o zaman bir dakika. Bize kazma lazım. Kazmayı neyle yapacaksın? Niye bu geldin buraya? Dur ittirme be. Vallahi var ya. Şuraya ben bir tane ağaç çekeyim. Artık bu kemik tozlarını bu şekilde kullanacağız. Tamam. Ağacımızı ektik. İyi ki kemik tozlarını almışız. Canavarlar spawn olmuş mu? Baksanız arkadaşlar, fırsat biliyorlar. Hemen spawn oldular ya. Crafting table'ımıza bırakalım şunları. Bir tane kendime kazma yapacağım. Tahta kazmamızı yaptık. Kendimiz artık taştan eşyalar yapabiliriz ve ayrıyetten en azından kendimizi koruyacak bir şeylerimiz oldu. Kırdım bakalım. Vallahi taş geliyor. Tamam. Taş taş çağına geçtik. Taş çağına geçtik. <laughs> Şeye baksana, cümleye baksana. Şimdi ben bir tane kazma yapayım. Kazmamızı yaptık. Sonrasında birazcık daha güçlendik. Şunları at. Hadi bakalım. Sen orada yan birazcık ya. Dur bakalım sana vurabilecek miyim? Vay, vuramıyorum. Tamam, öldü. Çok güzel. Buradaki taşları tekrardan alacağım. Kendime odun kömürü yapmak istiyorum. Burada iskeletler var. Sakın görme beni. Bak. Oradan görürsen yüzde yüz hilesine. Bakayım. Tamam, görmüyor görmüyor. Kırmaya devam edelim. Burada belki bir maden buluruz diyecektim de. Hiçbir tane maden çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar, sadece burası taştan oluşuyormuş. Taşlardan arkadaşlar ben bir tane balta yapıyorum. Bir tane kılıç yapacağım. Baltayla vurmak bayağı uzun sürüyor. Bazenleri de vuramıyorsunuz. Tamam, şimdi ben buraya bir tane sandık yapacağım. Acil durum sandığı. Buraya birkaç tane eşyam bırakıyorum. Çünkü her adaya bırakacağım. Nerede doğacağımı, nerede spawn olacağımı bilmiyorum. Hatta bunları da alalım. Bunlar da lazım olabilir. Boşu boşuna atmayalım arkadaşlar. Evet tamam. Bir sonraki bölümde görüşürüz o zaman. Gerçekten güzel, efsane efsane ötesi bir video oldu. Daha da fazla arkadaşlar yerleri keşfedeceğiz ama şimdilik <laughs> imkanımız kısıtlıydı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bu seriye de çok efsane bir like gelirse çok sevinirim. Ekrana iki video çıktı. O videolardan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.